Biz yine nereye geldik?
Abası geldik abası.
Evet anneciğim, ne alacağız şimdi?
Gel ablacığım. Gel ablacığım. Kardeşin o. Kardeşin. Kardeşin. Başkası burada.
Evet, Legolara bakar mısın Doğa? Hadi gel anneciğim, diğerlerine de bakalım.
Bak onu.
En çok hangisini seviyorsun?
Hello. Hakayın. Kayıncı giymiş.
Evet.
Kayıncı giymiş. Pis. Hülya küçükmiş.
İtfaiye nasıl geliyor?
Nani nani. Abu bu. İçeri. Çatı bu tatlı. Çatı.
Çok güzelmiş değil mi?
Çatı çıkmış.
Kocaman.
Çatı.
Kocaman değil mi? Büsbüyükmüş.
Abbas Hülya'ya bak.
Gel bu tarafa da gidelim.
Abi şabası. Baş şabası. Pis şabası.
Arkadaşlara da gösterelim mi?
Bu. Anne.
Rengarenkmiş değil mi anneciğim?
Undak undak. Aba. Aba. Abu. Bu. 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 Yenge. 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 Yenge.
Doğa, kırmızı araba nerede?
Bu. O nasıl kızıyor? Kışa bu nasıl kızı? Burada. Uzak burada. Evet, o da oyuncak var.
Hadi bize ambulansı gösterir misin?
Burada. Samilat var.
Evet.
Gel. Bak.
Arkadaşlar, Doğa ambulansı çok seviyor.
Bunu koyayım. Bunu koyayım.
Anneciğim arkadaşları gösterelim mi? Arkadaşlara oyuncakları.
Aa, burada. Aa, burada. Anne arkadaş bana ne gösteriyor? Aba.
Doğacığım, arkadaşlara da gösterelim mi?
Aba geçen mi?
Burada ne kadar araba varmış. Rengarenk.
Aha.
Kasa. Bak onu. Bak onu.
Ne aldın?
Abla şarjım.
Nasıl ses çıkarttı ambulans?
Nani nani tık tık.
Arkadaşlar, ambulanslara, itfaiyelere bakın. Doğa hemen bir tanesini kap.
Abla abla çay. Abla çıkayım. Aha, aç. Aç aç. Aç.
Gel buralara da bakalım hadi. Arkadaşlara da göstermek ister misin? Hadi arkadaşlara da gösterelim oğlum.
Baba bebek kullanacağım. Kış abi. Kış abi bu. Kış. Kış. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar.
Hadi gel oğlum, bak burada da arabalar varmış. Burada da küçük arabalar var. Aa Doğa bakar mısın? Çok güzel.
Küçük abi buradaymış. Küçük küçük abi buradaymış. Küçük abi buradaymış. Küçük küçük de buradaymış. Küçük de buradaymış. Bir de
Hadi gel bu tarafa da bakalım başka neler varmış.
takmayamış.
Doğa maskeye bakar mısın?
Abla. Akayım buradaymış. Kan buradaymış evet. Akayım buradaymış evet. Bakın. Çıkayım.
Aa burada da ayıcıklar varmış Doğa.
Kayınım burada. Kayınım buradaymış. Kayın. Bum, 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 bum. İşte burada. Burada mı? Burada mı sürdük? Burada mı sürdük?
Hayır. Hadi arkadaşlara da gösterelim mi ördeğimizi?
Burada mı? Yapayım.